Dersleri her şey yolunda, merak etme baba. Ha ev. Ev güzel. Memnunuz baba. Alt kata şey, alt kata üç tane erkek... Dur hemen bağırma baba. Üç tane erkek kedi yavruladı ev sahibinin kedisi. Attıramadık bir türlü. Görsen ayağımıza dolaşıyorlar. İsim? Koyduk. Satılmış Haydar Recep. Çok komikler çok. Merak etme baba. Burası mazbut bir yer. Dört kız mutlu mesut yaşıyoruz. <laughs> Kızlar da iyi. Ayten rahatsız biraz. Psikolojik sorunları var herhalde. Neyse baba, sonra tekrar konuşuruz. Ayten yine bir kriz geçiriyor da annemi çok öp benim için.
Cihan, şimdi telefon meşguldü diye canımı okuyacak. Alo. Aa, evet meşguldü canım. Çünkü bir saattir Cansu konuşuyordu. Aa, bana inanmıyorsan kendisine sor.
Evet ben konuşuyordum Recai'cim, özür dilerim. Efendim? A, pardon. Hakan sen misin yoksa? Hayır mı? Ayten iyice karıştırdım. Bu hangi sevgilinin Allah aşkına?
Alo, lütfen dinle hayatım. Cansu sadece şaka yapıyor.
Diyorum ki acaba bir milyarın hepsini trink arabaya vermek müsriflik mi olur? İstersen beş yüzünü bankaya koyup kalanıyla daha ufağını alalım.
Benzin için de para ayır.
Doğru ya, beş on milyon da öyle gitse.
Kaldı dört yüz doksan. Teyip meyip taktırmayacak mıyız?
Müsriflik etme. Sesimiz yanıktır. Kendimiz çalar söyleriz.
Kızlar türkü sevmiyor.
O zaman onlar söyler biz dinleriz. Tamam be tamam. Taktırız bir çıkma teyip. yirmi yirmi beş de öyle gitse.
Kaldı dört yüz altmış beş.
Yediniz bizi be.
Hızlı söyle hızlı kazan bu gece de yarışmamıza başvurup ekran başında bizimle yarışacak olanları milyarder yapacak sayın seyirciler. Kurada telefon numarası belirlenen on yarışmacıyı aramadan önce yarışmamızın kurallarını bir kez daha hatırlatmak istiyorum.
Koş Haydar, bizim numara çıkmış olabilir.
Cihan lütfen dinle. Hayatımda senden başka erkek sinek bile yok.
İyi akşamlar.
Ay Cihan bir dakika.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Alo. O mu? Ev sahibinin papağanı. Ara sıra bize bırakıyor da.
Telefon meşgul müydü bacım?
E, Cihan ben seni biraz sonra ararım, tamam mı? Görüşürüz. Ne istiyorsunuz?
Araba.
Telefon bekliyoruz da.
Ne münasebet? Elinizi kolunuzu sallayarak yukarı çıkamazsınız.
Yok, benim elim cebimdeydi, sallamadım.
Şef bir şeyler oluyor.
Hı? Sorun nedir?
Telefon bekliyorlarmış.
Telefon bekliyorlarmış, öyle mi?
Demek telefon bekliyorsunuz.
Evet, telefon bekliyoruz.
Telefon bekliyoruz diyor.
Cansu kardeş çok güzel tercüme etti.
Ya.
Ya.
Ha.
Telefon gelirse biz sizi çağırırız.
Olmaz. otuz saniye içinde cevap vermemiz lazım.
Nedenmiş o?
Söyleyemem. Top gizli. Çok sekret. Karıştırdım be.
Öyleyse Vahit amcanızın dükkanından arasınlar.
Hı.
Olmaz.
O nedenmiş?
Top gizlet. Cop saklı. İyice karıştırdım.
Bu kat bize ait. <laughs> Allah Allah. Telefon bizim sınırlarımız içinde.
O zaman sınır dışı edin. <laughs> Telefon evde oturan herkese ait. Evde Vahit emmime ait.